Öncelikle hoş bulduk. Çok sevdiğim bir şehir. Bu maçın da özellikle burada olmasını istedim. Ee, Bursa'nın benim için anlamı çok büyük. Ee, çok güzel maçlar seyrettiğim, milli takımı defalarca seyrettiğim, e, halkını çok sevdiğim e, ve tabii ki beraber çalıştığım birçok Bursalı dostum da var. Ee, özel bir şehirdeyim. Çok mutluyum o açıdan.
Hazırlık döneminde Türkiye'de geçiriyorsunuz.
Evet.
Önce Galatasaray, şimdi Hatay. Bu süreç devam edecek mi?
Yani biz son maçımızdı bu. Ondan sonra İngiltere'de hazırlık maçlarımız var. Hani takımı ülkeye, ülkemize getirmek istedim. İngiliz insanların dikkatini çekmek istedim. Takımımıza ülkemizi göstermek istedim. Gururlanıyorum. Buradaki güzellikleri gördükçe, onlar takdir ettikçe ben de çok gururlanıyorum. Buraya çok güzel bir ön hazırlık için geldik. Bugünkü maç için de hani gönlümden berabere bitsin geçiyordu. Allah gönlüme göre verdi. Hatayspor'un hepimiz için anlamı şu anda çok farklı. O yüzden onların da ilk maçıydı. Volkan hocamı da tebrik ediyorum. Çok güzel bir takım yapmış. Çok güzel iki takımın mücadelesi oldu.
Bu sene hedef ne olacak Hull City'nin?
Playoff'ları zorlamak istiyoruz biz e, usta olarak. E, onun için bütün elimizden geleni yapıyoruz. Yani e, halkımızın duaları da çok önemli. E, yani ben e, çok bu konularda e, iyi insanların iyi şeyleri iyi insanların desteğiyle başarabileceğini düşünüyorum. Ülkemizden de çok büyük destek görüyoruz sağ olsunlar. Bütün vatandaşlarımız ellerinden geldiğince gönülleriyle bizi destekliyorlar. İnşallah e, bilmiyorum, onların destekleriyle playoff'u istiyoruz.
Bursa'da da çok yoğun bir ilgi gördünüz.
Evet.
Herkes sizi çok seviyor.
Evet.
Malum Bursaspor'da zor bir dönemden geçiyor. Onunla ilgili neler söylersiniz?
Daha önce de söyledim yani Bursaspor, Eskişehirspor, Sakaryaspor, Kocaelispor, bu takımlar benim için Göztepe, e, çok değerli takımlar. Bu takımların e, hep e, Süper Lig'de olmasını istiyorum. E, o takımların e, statlarına gittiğim zaman bir Fenerbahçeli olsam bile maçı başka seyrediyordum. E, maçın heyecanı başka oluyordu. E, her zaman e, Türkiye'nin her yerinde sağ olsunlar vatandaşlarımız bana çok sevgi gösteriyorlar. Bu benim için çok gurur verici bir olay. Hani futbolun e, bizi ayırmaması gerektiğini bana hissettiriyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Onlar da öyle düşünüyorlar ki Galatasaray taraftarı sağ olsunlar çok büyük ilgi gösterdiler. Çok da mutlu oldum. Bursaspor taraftarı bugün yine aynı şekilde. Beni çok mutlu eden şeyler bunlar. Yani demek ki insanların kalbinde bir iz bırakmışım ki bu sevgiyi görüyorum. Beni çok mutlu ediyor. Bursalılara ayrıca teşekkür ediyorum.
Transfer listenizde Türkiye'den kimse var mı?
Ya onu hocamız karar veriyor, konuşuyoruz. Daha çok başındayız. Yani Türkiye'den oyuncu götürmek beni gururlandırıyor. Ozan'la gururlanıyoruz orada. Ozan da Bursaspor'dan gelme bir oyuncu biliyorsunuz. Yani Ozan bütün taraftarlarla şarkılar söyledi. Çok beğendiği bir futbolcu oldu orada. E, benim için de çok güzel oldu tabii. Hani ülkemizden birilerini oraya götürüp onların başarılı olması beni de mutlu ediyor. Doğukan da sakatlıklarla geçen sezonu oldu. Şimdi çok iyi çalışıyor da. Önümüzdeki sezon inşallah o da güzel şeyler yapacak. Milli futbolcumuz. Vallahi beni mutlu eden şeyler bunlar. Gururlanıyorum onlarla. İnşallah olmaz diyemem yani, olabilir.
Son olarak da şunu sormak istiyorum.
Şenol Güneş geçen gün işte Hatay Spor'la Malatya Spor'u kastederek Riva'da antrenman yapıp sezona devam ede- edebilirdi diye bir imada bulundu. Bu konu hakkında bir konuşmak ister misin?
Ben Şenol hocamızı çok severim. Kendisi çok değerli bir insan. Yani orada o konuşmanın tam anlamını bir daha değerlendirmek lazım. Eğer tam bizim anladığımız gibi ise hepimiz hata yapıyoruz. Yani Şenol Hoca da büyüğümüzdür. E, Hata yapmış olabilir. Ben de zaman zaman hatalar yapıyorum. Bazen e, düşünmediğim şeyleri söylüyorum. Sonra düşündüğüm zaman öyle demek istememiştim diyorum. Yani o konularda hocamızın geçmişine baktığımız zaman hani hep böyle e, e, hepimizi kucaklayan bir insandır Şenol Güneş. Hani orada ya onu demek istemedi, eğer öyle bir şey demek istediyse de hata etmiştir, büyüğümüzdür. E, böyle yani insanlar hata yapmaz diye bir şey yok. Hata insana mahsus. Hata yaptıysa da hata yapmış olarak görürüm. Yani e, gördüğümüz şekliyle o açıklama biraz e, yanlış tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Soru var mı arkadaşlar? Çok teşekkürler.
Yok, çok sevgiler. Görüşürüz.
Sağ olun.